Olay nedir? Olay nedir? Bakın. Yasaklı maddeden gözaltına alınanlar hafta sonu denk geldiği için iki gün boyunca nezarette kalacaklar. Mika Raun tutuklandı arkadaşlar. Mika Raun tutuklandı. Halkı kin ve nefrete düşürmek suçu söyleniyor ama başka suçları da var. Yani tutuklanma sebebi, asıl sebebi o değil. Burak Güngör'ü görüyorum burada. Şaşırdım, çok şaşırdım. İnşallah e, testi temiz çıkar diye düşünüyorum. İnşallah testi temiz çıkar. Çünkü Burak sevdiğimiz bir yayıncıydı. Sonra diğer e, hepsinin isimleri var. Onun haberini bir okuyayım size. Yasaklı maddeden bugün saat beşte şafak operasyonu düzenlendi. Ve bu şafak operasyonunda kimler gözaltına alındı? Rain Man ve Çakal Güldü. Hasan Can. Hasan Can başını kaldıramadı. Yasaklı madde operasyonunda gözaltına alınan Hasan Can Kaya, Yusuf Aktaş, Emirhan Çakal, Mazlum, Mazlum Aktürk, Mert Eren Bülbül, Sıla Dündar, Döndü Şahin, Burak Güngör, Ahmetcan Dündar, Berkcan Güven ve Fırat Yayla sağlık kontrolünden geçirdiler. Yasaklı madde dolayısıyla sabah saat şafak operasyonu, yani beşte şafak operasyonuyla alındılar. Hasan Can Kaya sağlık kontrolü sırasında kameralara hiç bakmadı. Yusuf Aktaş ve Emirhan Çakal'ın ise kameraları fark ederek güldüğü görüldü. Burak Güngör de güldü. Aslında gülmek bir e, eylemdir benim bildiğim. Solcuların yapmış olduğu bir eylem diye biliyorum ben. Uyuş, yasaklı madde soruşturması hakkında gözaltı kararı verilen ancak yurt dışında oldukları için yakalanma kararı çıkartılan isimler ise Enes Batur. Yahu Enes'in ve Burak'ın ismini görünce ben yok artık dedim. Olamaz böyle bir şey. Bir yanlışlık olmalı. Enes Batur, bakın tekrar söylüyorum. Yasaklı madde soruşturmasında hakkında gözaltı kararı verilen ancak yurt dışında oldukları için yakalama kararı çıkartılan isimler. Enes Batur Sungurtekin, Barış Murat Yağcı, Kemal Can Parlak, Ecenaz Üçer, Turgut Ekim, Barbaros Dikmen, Yaren Alaca, Nisa Bölükbaşı, Çağrı Taner ve Eray Durmuş. Eray Yedi Kapon'muş onun diğer ismi de. Ve Mika Raun'un da şimdi ifadesini okuyacağız. Mika Raun.
Şöyle yapayım. Mikaroğlu'nun ifadesi. İfademin başında belirtmek isterim ki yaklaşık yirmi gün önce Amsterdam'da yasaklı madde kullandım. Orada bulunan kekten yedim. Allah'ım, kek yedim deyince bir film vardı. Ee, bir komedi filmiydi. Orada da Amsterdam'da adam ama bilmeden kek yediriyorlar. Adam keki çok beğeniyor. Üç tane daha yiyor ama kafa bir dünya. Yani o kekin içerisinde yasaklı madde var. İfademin başında belirtmek isterim ki yaklaşık yirmi gün önce Amsterdam'da yasaklı madde kullandım. Orada bulunan kekten yedim. Erkek arkadaşım Batuhan Can da benimle birlikte kekten yedi. Kendisi üç yıldır, kendisiyle üç yıldır birlikteliğimiz vardır. Yasaklı madde kullandığım için pişmanım demiş. Bakın Mikaroğlu'nun da bugün tutuklandı kendisi. Tutuklanma sebebi yasaklı madde kullandığı içindir. Üstelik ben Amsterdam, Amsterdam'da kullandım diyerek de kurtulamıyorsunuz. Göstermiş olduğunuz videodaki olay olayı e, anlatacak olursam işte halkı kin ve nefrete, hani hamileyim işte do, kadın doğuma gideceğim falan diye bir şey vardı onun. E, paylaşımları falan vardı. Göstermiş olduğunuz videodaki olayı anlatacak olursam kadın doğuma giden kadın uyandı. Soluğu jinekologda aldı. Cümlemi kullanma nedenim e, kadın doğum doktoru Meltem Hanım'a gittiğim böyle bir video çekmekti. Amacım kimseyle dalga geçmek, kendimi hamile göstermek değildi. Bu videoyu eğlenmek için çekmiştim. Diğer bir videoyu anlatacak olursam kocam hamile olduğunda bak nasıl gözüküyorum, gel bak görüntüm şaka mı ya, bebeğimiz şaka mı ya, ne kadar güzel oluyorum. Bu videoyu bir buçuk yıl önce çekmiştim. Çekme amacım hamile kadınlarla dalga geçmek değildi. Belli bir amaç için çekmedim. Gözaltına alındığımda T C K yüz doksan bir ve T C K iki yüz on altı suçlarından gözaltına alındığımı biliyordum. Ancak şu an fuhuş suçu ve yasaklı madde ve uyarıcı madde kullanılmasını kolaylaştırma suçlarından da gözaltına alındığımı şimdi öğrendim. Bununla ilgili savunmam yapacak olursam hayatımın hiçbir döneminde kimseyi fuhuşa teşvik etmedim. Aracılık edip para kazanmadım. Yasaklı madde kullanılmasını kolaylaştırma suçu yönünde savunmam yurt dışında yasaklı madde kullandığımı kabul ettim. Ancak evimde yasaklı madde, yasaklı madde partileri düzenlemedim. Diyeceklerim bundan ibarettir demiş. Yahu siz ne yaşıyorsunuz ya? Ha? Ne yiyip ne içiyorsunuz diyeceğim. Maşallah yasaklı madde kekleri yiyorsunuz. Yasaklı madde kullanıyorsunuz. Gayet normal gibi anlatıyorsunuz ve halk tarafından da sevilen insanlarsınız. Yani şu, şuraya bakıyorsunuz arkadaşlar, bunların hepsi ya bir zamanlar şey vardı bakın. Ünlüler yani sanatçılar, şarkıcılar, mankenler bunlar tutuklanıyordu patır patır. Sonra neydi e, futbol e, kulüplerinin önemli yetkilileri falan tutuklanıyordu. Şimdi ne bileyim yayıncılar, bunların çoğu yayıncı.
Mikaru'nun Mikaru'nun hareketleri bana şey geliyor, komik geliyor. Yani komik olduğu için ben onu izliyordum. Hatta takip ederim de ben onu. Ama ya böyle severek izlediğimiz insanların inşallah yoktur diyorum. Bakın Burak Güngör eğer kanın pozitif çıkarsa valla sen de mi Brutus derim yani. İnşallah çıkmaz. Sonra Hasan Can. Ya bizleri güldüren insanlar bunlar. Hasan Can olsun, Burak Güngör'ün yayınları mesela çok kalitelidir. Onlar olsun, diğerleri olsun. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ya bunların bakın hiçbir sır sonsuza kadar sürmez. Güllü olayında da bu aynı. Bu olayda da. Yasaklı madde olayında da aynı. Hepiniz yasaklı maddeden dolayı hani sen nereden alıyorsun bana da söyle bilmem ne. Sonuçta size yasaklı maddeyi veren kişiler belirli kişilerdir. Bunlar da gözaltına alındıklarında, tutuklandıklarında patır patır itirafçı olmak istiyor. Hatta zaten polisler söylüyor. Savcılık da söylüyor. İtirafçı olun, cezanızı düşürelim. Onlar da cezalarının düşürülmesi için itirafçı olup patır patır isimlerinizi veriyor. Yapmayın ya. Ya inşallah, inşallah Aslıcığım e, Hasan Can ve Burak. Yani diğerleri için söylemiyorum. E, çıksın çıkmasın umurumda değil. Ama Hasan Can'la Burak Güngör'de inşallah çıkmaz. İnşallah. Ya çıkarsa gerçekten Orhan e, Gencebay'ın şarkısı gibi batsın bu dünya. Batsın. Yani bakıyoruz hiç kullanmayan kimse kalmamış. Son zamanlarda da suçluları öven, suçluları koruyan bir sürü insan çıktı. Atlas'ın annesine çekilen mesajları bir görseniz arkadaşlar. Benim yüreğim kaldırmıyor artık. Bakamıyorum bile onlara. Atlas Çağlayan. Gencecik yaşında pisi pisine yan baktığın kavgasıyla öldürülen o çocukcağız. Onun ailesine neler yazıyorlar var ya. O kadının evine e, kuryelerle ya da siparişlerle böyle sahte siparişler yollamışlar. Yine bir sürü şey gitmiş oraya sipariş. Annesinin evine. Ambulans yollamışlar. Acil durum var diye ambulans yollamışlar birkaç kez. Ve hakaretler dolu. Ne oluyoruz ya? Bakın gerekli yetkili kişiler, savcılar, polisler bunlara bir şey yapmalı artık. Yani kanunda bir boşluk varsa şu kanundaki şu boşluğu doldurun lütfen ya. Bakın kötülük aldı başını yürüyor. Ceza da verilmiyor. E ne oluyor bu sefer? Cesaret alıyorlar. Buna artık yetkililer olarak bir dur demeniz gerekmiyor mu? Ha tutuklandı diyorsunuz. Aa tutuklandı. Haftası dolmadan serbest. Niye? E böyle yaparsanız daha çok yaşarız bunları. Sağlam cezalar çakılması gerekiyor. Üstelik de bakın burada ambulansı boşu boşuna çağırmak, dalga geçmek ciddi suçtur. E diğerleri zaten suçtur. O ayrı da.
Toplum delirdi. Doğru söylüyorsunuz. Aa, özür dilerim, yanlış yere tıkladım. The Master Map. Delirdi toplum. Evet, toplum delirdi. Ama ceza da almayınca bu delilik ayyuka çıkıyor. Eskiden deliyi atarlardı akıl hastanesine. Cezai ehliyeti varsa hapishaneye. Şimdi istedikleri gibi delilik yapıp bir de elini kolunu sallayarak sokakta dolaşıyorlar. Öyle olursa ne olur? Delileri, canileri, katilleri, sapıkları destekleyen yetkililer olur. Bir an önce bir şey yapılması gerekiyor. Bir an önce. Şimdi de Aydın Efeler'de arkadaşlar yirmi beş e, yirmi beş idi galiba. Bir saniye. Neredeydi? Evet. yirmi beş Aralık iki bin dokuz yılında kaybolan iki kardeş vardı. Birisi yirmi dokuz yaşında Kenan Demirhoş, diğeri de yirmi bir yaşında Sinan Demirhoş. Daha yeni gelmişti askerden Sinan Demirhoş. Bir gün önceden ablaları Gülnur'la konuşuyorlar. İkisi birden. Kenan da konuşuyor, Sinan da konuşuyor. Ve ertesi günü bu iki kardeş bilinmedik bir şekilde ortadan kayboluyor. Tam on altı yıldır. Ve iki tane şüphelisi var arkadaşlar. Başka şüphelisi yok. Bundan önceki yayınlarımda iki üç yayın yaptım galiba bununla ilgili. O yayınları izleyip görebilirsiniz. Bu iki kardeşin şüphelisi iki kişi. Birisi Ali Erdoğan, yani diğer ablası e, Gönül'ün eski kocası. O zamanlar evliydi ama. Onun kocası Ali Erdoğan ve diğeri de yine e, babaları, yani bu kayıp kardeşlerin babaları Mustafa Demirhoş'un halasının torunu. Adı ne? Yücel Çamcı. Bu Yücel Çamcı ve Ali Erdoğan'ın e, hesaplarını bulamıyorduk. Ondan sonra e, o kadar çok yani isim bak, Ali Erdoğan, Yücel, Yücel e, Çamcı, bu isimler o kadar çok var ki en sonunda bambaşka bir isimle bazı fotoğraflara ulaştık. Şimdi size bugünkü e, şeyde bu kayıp kardeşlerde bu iki baş şüpheli. Çünkü bu iki baş şüpheli olaydan, yani bu kardeşler kaybolduktan bir ay sonra hem Yücel Çakmak aileden e, şey, fidye mektubu yollayarak para istiyor. Aynı zamanda Ali Erdoğan, yani e, kay, kayıp kardeşlerin ablaları Gönül'ün kocası Ali Erdoğan da fidye mektupları yolluyor. Bir de fidye mektubu öyle postaneye atılmıyor ya da gelip evlerine falan konulmuyor. Bir mesaj geliyor telefonla babanın ya da işte oradaki kim, kim olursa olsun. Bir mesaj geliyor. Bir fidye mektubu var. İşte falanca köşenin fişmanca ağacın yanındaki bir araba var. Onun altında gizli diyerekten. Bu aile koşarak gidiyor. O mektubu alıyorlar, açıp okuyorlar. Ondan sonra götürüp polise teslim ediyorlar. Orada da yazıyor, diyorlar ki zaten polise teslim etmeyin diye. Peki bu mektuplarda kimin parmak izi var?
Gönül'ün kocası, yani bu kayıp kardeşlerin eniştesi, Gönül'ün kocası Ali Erdoğan'ın parmak izleri var. Ama yazım karakteri Yücel'le uyumlu değil. Polis bir araştırma yapıyor. Zaten Yücel e, Çamcı da itiraf ediyor. Evet diyor, mektupları ben yazdım diyor. Ve e, mektubun e, yazan yazma şeyi şekli ya da uslubu Yücel'e uymuyor. Yücel oldukça şey kaba bir insanmış. Ama Ali Erdoğan öyle değil. Yani bu ikisi Ali Erdoğan ve Yücel Çamcı birlikte yazmışlar o mektubu. Gönül de bunu bildiği için, bakın Gönül bunu biliyor. O mektuplarda hem para isteniyor kırk beş bin lira o dönemin. Yani iki bin dokuz yılının kırk beş bin lirasını istiyorlar. Hem de e, Nursel'den, yani Kenan Demirhoş'un e, eşinden, eşinin üstüne şüpheleri götürmeye çalışıyorlar. Bu biraz kadınca geldi bana. Yani Gönül, bunda senin parmağın olabilir mi? Çünkü sen aradan kaç yıl geçmiş, bir de boşanmışsın. Ben kocamdan kötülük görmedim. Çocuklarıma çok iyi bir baba oldu. Ben ma, ma, ma böyle konuşmaya başladı. Ali'ye laf söyletmiyor. Bakın anlarım. Hadi eski kocandır falan anlarım. Peki Gönül'ün annesiyle babası, yani kayıp kardeşlerin annesiyle babası neden Ali Erdoğan'ı savunuyor? Kayıp kardeşlerin babasının adı Mustafa Demirhoş, annenin adı Ümmü Demirhoş. Siz damadınızı korumuyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Siz Gönül'ü koruyorsunuz. Gönül'ü, bir de Gülnur'u. Bir Gülnur ismi de bu olayda denk geldi gene. Vallahi Gülnurlar kapatılsın diyorum. Ben de, ben de böyle bir hashtag yapayım. Gülnurlar kapatılsın. Bu Gülnur Cuma günü programa bağlandı. Programı öyle bir kaynattı ki edepsiz. O dönemler ben şey değildim diyor. Yani e, eniştemle birlikte değildim. Sonrasında birlikte oldum. O dönemler işte eniştemle birlikte olduğumu söyleyenler çok iğrenç insanlar. Bu korkunç bir iftira. Yahu iki bin dokuzda eniştemle birlikte olduğunu söyleyen kim? Üstelik iki bin beş iki bin altı yıllarında başlamış. Polis tespit ediyor bunu. Nursel'e söylüyor. iki bin on yedide gelen ekip bu olayın üstünde tam duruyor ve iki bin on yedi yılına gelen ekip Nursel Hanım'a hem Ali Erdoğan'ın onun telefonunu değiştirdiğini öğreniyor. Hem de Gülnur'la ilişkisi ortaya çıkıyor. Bunu da Nursel'e söyleyen emniyet. Yani ortada, yani bu kardeşlerin kaybının sebebi ne olabilir? Bir, Gülnur'la Ali'nin ilişkisini öğrendi. İki kardeş bundan dolayı birbirlerine gittiler. İki, araba almaya gideceklerdi bu kardeşler. Kuşadası'na mıydı, Denizli'ye mi? Araba almaya gideceklerdi. Üstlerinde oldukça yüklü de para da vardı bu kardeşlerin. O para için mi yapıldı? Ee, şey söyledi zaten, e, aile de söyledi. Yücel Çamcı bunu yapar. O kapasitede bir insan dedi. Ama Ali'ye gene laf söylemiyorlar. Oysa ki o fidye mektuplarını Ali ve Yücel birlikte yazmışlar. Gönül'ün de haberi var.
Bir de define diyorlar. Define işi. Yücel ve Ali bir define bulduklarını söyleyerek de kardeşleri etkiliyorlar ve kardeşler yakında öyle bir bomba patlatacağız ki çok zengin olacağız, işte define çıkacak falan diye söylüyorlar. Ali Erdoğan'ın halası katıldı programa. İlkin katıldı, ardından da bir gün sonra da ağzına maske takarak katıldı. Neden? Ben de şaşırdım. Allah dedim, hasta mı oldu? Kadının alt dişleri yok. Bir tane dişi var şurada. O da sakız gibi görünüyor. Demişler ki sen ağzında sakızla programı nasıl çıkarsın? Ne kadını eleştirmişler. Yani ben onun sakız olmadığını biliyordum. O diş. Altta dişi yok. Bir tane dişi var. O da öne doğru büyümüş. Sakız çiğniyorsun derken ağzına maske takıp geldi. Ve o kadın da kesinlikle Ali Erdoğan karıncayı bile incitemez, tavuk bile kesemez. Ne kadar tanıdık cümleler değil mi? Suçluları koruyan insanların ortak söylediği şeyler. Tavuk bile kesemez. Öyle bir keserler ki. Yücel Çamcı ile Kenan Demirhoş'un son sinyalleri aynı yerde Hacı Ali Obası'nda veriyor. İş yerinden kırk dakika uzaklıkta bir mesafede. Ve e, Yücel Çamcı o günü, yani Kenan'ın telefonu kesiliyor. Ardından ertesi günü sabah saat sekize kadar orada. Yani ya bir yeri kazdı, oraya gömdü çocuğu, Kenan'ı yani, ya da bir kuyuya attı diyorlar ama kuyuların fotoğrafını da gösterdiler. Biraz sonra göstereceğim şimdi. Kuyuların işi öyle derin kuyular değil. Artezyen kuyusu yani. Öyle çok da derin bir kuyu değil. Bu çocuğu büyük ihtimalle gömdüler. Peki işte öldürülmeleri sebebi bence ha, bir dördüncü sebep de e, büyük ihtimalle bu defineyi, hani Sinan'ın neden kardeşini öldürmüş olabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, büyük ihtimalle bu definenin olduğu yere gideceklerdi ve definenin tamamını tek başına almak istedi. Ya da başka bir sorunları vardı. Kendi abisini öldürdü. Şu anda kendisi de kaçıyor diye düşünüyorum. Çünkü aileyi düzenli bir şekilde arayarak ağlayan birileri var. Ama artı ağlayan biri daha var. Sürekli ağlayan. Baba Mustafa Demirhoş'un